Ziraat Bankası, Memleket Sandıkları adıyla kurulduğu bin sekiz yüz altmış üçten bugüne memleketin ve milletin ihtiyacı olduğu her an el veren, gönül veren bir bankadan daha fazlası. Ziraat Bankası, Türk tarımına ve çiftçisine her daim sunduğu destekle, bireysel müşterilerin her türlü finansal ihtiyaçlarını karşılamak için sağladığı geniş ve avantajlı ürün ve hizmet portföyüyle, memleketi için taş üstüne taş koyan her girişimcinin yanında yer alarak ona güç ve cesaret veren duruşuyla, Türk sanayinin ayak seslerini tüm dünyada duyurmak için verdiği katkılarla, ülkenin kalkınmasında rol oynayan mega projelere sağladığı finansmanlarla, ülke ekonomisine sağladığı katma değerin yanında milletimiz için sosyal sorumluluğa verdiği değerle, sanata ve sanatçıya verdiği destekle, Türk sporunun marka değeri için verdiği mücadeleyle,
Top dışarıda. Ziraat Bankkart Efeler Ligi'nde şampiyonluğa ulaşıyor.
bu ülke için daima bir bankadan daha fazlası. Gururluyuz. Çünkü bugün on yedi ülke ve yüz on dört noktada yurt içi ve yurt dışı iştirak portföyüne sahip, Türkiye'de ise dört yüze yakın ilçe ve beldede tek banka olarak var olan bankacılık alanında pek çok ilke imza atmış ve hizmet standartlarının gelişiminde öncü olmuş Türkiye'nin en büyük ve en güçlü bankasıyız. Sahip olduğumuz bu gücü ve büyüklüğü ilk günkü kararlılığımızla ülkemizin ve milletimizin menfaatine olan her konuda kullanmaya devam edeceğiz. Ziraat Bankası, bir bankadan daha fazlası.